Herkese merhaba, kanalımda sizden gelen itiraf ve yaşanmış hikayelerine yer veriyorum. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. İyi dinlemeler. Merhabalar. Adım Fehmi, mühendislik mesleğini eline almış, yirmi sekiz yaşında, uzun boylu bir erkeğim. O zaman İzmir'de yaşıyordum. Sevgilim, Kumral, zayıfça, çelimsiz bir kızdı. Bundan dört sene önce ablasını tanıştırmak için bize misafir etmişti. Tabii ben başlarda ablasının salak bir şey olduğunu anlamadım, dış görünüşü beni cezbetmişti. Ablası sarışın, renkli gözlü, hafiften kalçadan balık etli ve füze gibi göğüsleri olan biriydi. Ertesi gün eve biraz erken geldiğimde ablasını taytla gördüm, o görüntüye hasta olmuştum. Ablası bizde iki gün kalıp İzmir'e döndü, bir daha da görüşmedik. Sevgilimle de aramızda anlaşmazlıklar vardı, gereksiz konularda sürekli tartışıyorduk. Dört sene birliktelikten sonra ikimiz de bu işin böyle yürümeyeceğini anlayınca oturup konuştuk ve dostça ayrılmaya karar verdik. Birkaç ay sonra ben de zaten iş dolayısıyla İstanbul'a taşındım. Sanki benim taşınmamı bekliyormuş gibi, ablası da iş aramak için İstanbul'a geldi ve yanımda kalmaya karar verdi. Benim için bundan daha güzel fırsat olamazdı, hafiften yol yapmaya başladım, ağzını yoklamalar, iltifatlar falan. Fakat üç hafta geçtiği halde tık yok. Çıldırmak üzereydim. Bir hafta daha böyle geçti. Bu süre içerisinde iş için müracaat etti, hiçbir yerden olumlu geri dönüş alamamıştı. Bir akşam bana, ben iş bulamayacağım galiba, yarın İzmir'e dönmeye karar verdim, deyince, onu elimden kaçıracağıma üzülmüştüm. Ona ben iş buldum sevinçten bana sımsıkı sarıldı, öptü falan derken, baya yakınlaştık, hızlı oldu biraz ama olanlar oldu. Sonra hiç konuşmadan elbisesini ve iç çamaşırlarını alıp odasına gitti. Sanki benimle yaptığına pişman olmuş gibi bir hali vardı. O gidince ben de yatağıma uzandım. Ertesi sabah işe gittim. Akşam eve geldiğimde dün gece sanki hiçbir şey olmamış gibi evde takılıyor, havadan sudan muhabbet ediyorduk. Akşam yemeğinden sonra kendisi o dehşet soruyu patlattı, dün biraz tutuktum, bir kez daha deneyelim mi, diye. Ne kadar çok sevindiğimi belli etmeden, deneyebiliriz, dedim. Yatak odama gittik ve olanlar oldu. Bulduğum işte olmadı. Ertesi gün ben işteyken, İzmir'e döneceğini haber vermek ve vedalaşmak için beni otogardan aradı. Ben dışarıdan belli etmesem de, salak karıdan kurtulduğum için sevinçten çıldırmıştım.